Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
İyi oturmalar. Oturayım ben de.
Hayır.
2 dakika.
Hayır.
Sonra gideceğim.
Yok, teşekkür ederim.
7 saniye.
Hayır.
3,5 saniye. Tamam.
Tamam, 3,5 saniye.
3. Evet. Benim zamanım doldu. 4 saniye diye söz verdim.
Aa, aşk olsun ama.
Tamam. Kalayım biraz daha. Bir 2,5 saniye daha oturayım istiyorsan. Ben geldim.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz? İyi. Buraya geldim işte ben de. Şuraya. Nasıl, iyi yapmış mıyım? Teşekkürler. Oturayım mı? Oturayım mı? Peki. Kaç dakika? 8 saniye oturayım mı?
Otur.
Peki. 2, 3, 4, 6, 7, 8. Oturayım mı?
Yok.
Gideyim mi? Koşarak mı gideyim, normal mi? Çabuk söyle, gitmem lazım. Koşarak mı, yürüyerek mi?
Koş bence.
Tamam, çok sağ ol. Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
Oturayım ben de.
Hayır.
2 dakika.
Hayır.
Sonra gideceğim.
Yok, teşekkür ederim.
Peki, iyi günler. 1 dakika.
Yine hayır.
7 saniye.
Hayır.
3,5 saniye. Tamam.
Tamam, 3,5 saniye.
1. Ben geldim. Oturayım mı? Gideyim mi? Oturayım mı? Ne tarafa gideyim? Oraya mı, oraya mı? Bir yardımcı ol da gideyim be. Teşekkürler. Kız, uykun mu geldi? Uykun geldiyse kalk yerine yat.
Yerim buralar.
Ben geldim. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Burada gizli gizli. He?
Oturuyoruz.
Gizli bir şey mi yapıyorsunuz?
Hayır.
Tamam, aman diyeyim. Oturayım ben de.
İsterseniz otur.
4 saniye oturacağım sadece. Islak mı?
Biraz. Ama biraz önce
Benim pantolonum değerli bak. 25 liraya aldım çünkü.
bayağı değerli. Çok pahalıymış.
1, 2, 3, 4. Benim zamanım doldu. Sizle muhabbet edemeyeceğim.
Cidden saydınız.
Evet, çünkü gitmem lazım yani. 4 saniye diye söz verdim.
Aa, aşk olsun ama.
Tamam. Çok isterdim sizle konuşmayı. Çok tatlısınız ama kalayım biraz daha. Bir 2,5 saniye daha oturayım istiyorsan.
2 dakika.
Yok değil.
1 dakika. 3,5 saniye. 1 saniye 25 salise. Peki, iyi günler. 4 saat. Ben geldim. Ben de çekilsem olur mu orada? Fotoğraf. Hadi ya. Oturayım mı peki? Gideyim mi? Peki. Ben geldim. Oturayım mı? Oturdum ben. Kalkayım mı? Tamam. Şimdi kalkmak istiyorum. Kalkabilir miyim? Teşekkürler. Ben geldim. Kızlar ne yapıyorsunuz?
İyi.
Hatırlamadın mı sen beni?
Yok, hayır.
Sen? Allah Allah. Oturayım biraz.
Yok.
20 saniye.
Yok.
Gideyim mi peki? Ben geldim. Merhaba. Ne okuyorsun?
Kitap.
Ben de okuyayım mı?
Yani neden?
Şuradan şöyle okurum ben. Merak ettim ya. Çok merak ettim.
Peki.
Buradan mı okuyayım, oturayım mı?
Bence <laughs> yani şu an yalnız okumak istiyorum gerçekten.
Git deme. Ya. 30 saniye durup gideyim.
30 saniye durup ne yapacaksın?
Gideceğim.
Neden?
Çünkü rahatsız etmek istemiyorum.
Tamam, 30 saniye sonra gideceksen eğer.
Hı hı. Zamanlayıcı açacağım.
Yani neden?
Çok merak ettim ya.
Ya kitabın çok hiçbir şeyle alakası yok gerçekten.
Niye okuyorsun o zaman?
Canım istediği için okuyorum, boş.
Ama okumak isteyen bir insana engel oluyorsun şu an. 9 saniye oturup gitsem.
Yani ne yapacaksın oturup?
Çimlerin hissini merak ettim. 9.
Tamam, 9.
Tamam, sen oku kitap, ben 9 saniye sonra giderim. Ben geldim. Gideyim mi? Oturayım mı? Ha? Biraz otursam ne olur? Tanışırız. Abi kardeş gibi. Abicim gel otur çekirdek ye niye demiyorsunuz? Öyle değil. Abicim gel otur çekirdek ye.
Yine güvenemiyorum.
Ama
Güvenemiyorum yani. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani.
izin istedim yani. Teşekkürler. Kaç saniye oturabilirim peki? Kalkayım mı? Yeter mi? Çekirdek vermedin. Ha, çekirdeği unuttuk. Teşekkürler. Ben bir tane çekirdek alacağım. Yiyeceğim.
Doydum. Ben gidiyorum. Siz ikiniz adam. Gidiyorum ben. Bir kişilik yer var mı?
Hayır.
Ben oturmak istiyorum da.
Başka yer yok.
Ama kocaman bura, başka bank yok. Bir dakika birini arayıp gideceğim.
Tamam, siz oturun o zaman, biz kalkalım.
Yok öyle olmaz. Arkadaşına ne attın?
Sigara çöpünü attı.
Ama yazık değil mi?
<laughs> Çok yazık.
Üzüldün mü?
Kalbi kırıldı, paramparça.
Yapma öyle, canı acır. Oturayım ben buraya. Ne kadar oturayım?
Ne kadar istersen.
Çok oturmak istemiyorum.
Normal dursana.
Beni de çeker misin?
Güneşten mi?
Öyle çek. Silüet çıksın. Çektin mi? Çok güzel olmuş. Ben güveniyorum sana, göstermene gerek yok. Ben şimdi gideyim o zaman. Tamam. Teşekkürler. Kardeşim ben geldim. Nasılsın? Ben geldim. Nasılsın?
İyi abi sen.
Ben de iyi. Şurada dursam sıkıntı olur mu?
Yok yok, sorun değil.
Tamam. Burada dursam? Tamam. Balık tutayım ben de. Kurşunu denize mi atacaksın? Ruhsatın var mı kurşun atmak için? Ha.
Ruhsat almıyor ki. Ruhsata gerek yok ki bunun için.
Ha, polis görünce sıkıntı olmuyor mu? Ha, deniz ölmüyorsa sıkıntı yok, tamam. Burada dursam sıkıntı var mı?
Yok abi.
Tamam.
Ben şunu şöyle köşeye bırakayım.
Sen o balığı kurşunla vuruyorsun, öldürüyorsun öyle mi?
Yok abi, kancası var bunun.
Ha.
Kurşun ona ağırlık şey yapıyor. Atarken ileriye gitmesini sağlıyor.
Ha, tamam. Ben de headshot atıyorsun sandım.
Yok abi.
Ha. O sana karşılık veriyor mu, kurşun atıyor mu?
O yemi görüyor abi, kurşun atmıyor. O direkt yeme geliyor. Yem ısırıyor.
Ha. Ben geldim.
Ay.
Merhaba. Korktunuz mu? Affedersiniz. Oturayım mı?
Hayır.
Gideyim mi?
Gidin. Evet.
Hızlı mı gideyim, yavaş mı?
Kimse de Of, gider misiniz ya?
Çocuğum. Peki. İyi günler. Çok agresifsiniz ya kızlar. Kamera şakası çekiyoruz da. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın. İyi akşamlar. Kardeşim çok sağ ol. Kamera şakası çekiyoruz da. Çok sağ ol tepkin için. Çok naziksin. Eyvallah. Sağ olasın. Kamera şakası çekiyoruz da çok tatlı tepki verdiniz. Rahatsız etmedim değil mi? Kusura bakmayın. Çok teşekkürler. İyi günler.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Kamera şakası çekiyoruz da. Çok teşekkürler.
Gerçekten. Rica ederim.
<laughs> Eyvallah.
Yemi ısırıyor.
Kardeşim kamera şakası çekiyoruz da. Çok sağ ol tepkin için. Adamsın.